Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yaşayan cam füzyon sanatçısı Levent Karakaş, sokaklardan ve atık sahalardan topladığı camları 820 derece sıcaklıkta eriterek sanat eserine dönüştürüyor.
Evet, mükemmel bir görüntü. Çok güzel. 2011 yılından beri bu sanata gönül verdim ve bu sanata gönül verenleri de davet ediyorum. Cam füzyon sanatı çok güzel bir meslek, çok güzel bir sanat. Ben şunu şimdi nasıl bir fiyat vereyim? Şuna bir fiyat verilir mi? Bu tamamen el yapımı olan bir şey. Yani ben bunu şimdi paraya çevirmeye düşünsem renkli camlardan kısacağım, boyasından kısacağım. O zaman da sanat sanatlıktan çıkacak, ticarete dökülecek.
Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde eski eşini öldürüp oğlunu yaralayan sanık Mustafa Y hakkında hazırlanan iddianame kabul edildi. Kan donduran iddianamede sanığın cinayeti önceden planladığı anlatılırken cinsel içerikli videolar iddiasına da yer verildi. Sanığın eski eşini müstehcen içerikler üretmekle suçladığı ancak yapılan dijital incelemelerde bu tür içeriklerin kendi telefonunda bulunduğu ortaya çıktı. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde servis şoförü Yılmaz Sınıksaran'ı tabancayla başından vurarak öldüren sanığın yargılanmasına devam edildi. Cinayete ilişkin dinlenen tanık, suç tarihinden 7 ay önce şirket hattına isimsiz telefon geldi. Telefondaki kişi "Yılmaz'ı işten çıkarın, o sübyancı, onu vuracağım" dedi. Yılmaz'ı yanıma çağırarak olanları anlattım ifadelerini kullandı.